Merhaba arkadaşlar, 10. sınıf edebiyat konu anlatım videolarına devam ediyoruz. Bu videomuzda şiir inceleme yöntemini göreceğiz. Şimdi 10. sınıfta metin inceleyeceğiz. Dönemler üzerinden inceleyeceğiz. Şiirle başlıyoruz. Türk şiiri diyelim. Arkadaşlar, Türk şiirinde 3 ana gelenek vardır. Bunlar halk şiiri geleneği, divan şiiri geleneği, modern şiir geleneğidir. Bunlardan halk şiiri geleneği sözlü dönem edebiyatının bir devamıdır. Arkadaşlar, 10. sınıftaki şiir ünitesinde şiirleri inceleyebilmek için 9. sınıfta gördüğümüz kavramları bilmemiz gerekir. Şiirleri bu kavramlar üzerinden inceleyeceğiz. Dolayısıyla arkadaşlar bu kavramları kısaca hatırlatalım. Kitapta da bu kavramları zaten görürsünüz. Sınavlarda da bunlar boşluk doldurma, eşleştirme şeklinde sorulur. Ama hepsinden önemlisi size böyle bir şiir verildiğinde bu şiiri incelerken bu kavramları kullanıyoruz. Şiirin ahenk özellikleri şunlar gibi. Bakalım arkadaşlar, önce şiir zengin semboller, çağrışımlar, ritimli sözler ve seslerin ahenkli kullanımıyla ortaya çıkan edebi türe şiir diyoruz. Ahenk, edebi metinlerde kelimelerin sıralanışından veya birbirleriyle ilişkisinden doğan ve kulağa hoş gelen ses düzenidir. Bu edebi metinlerin tümüyle ilgili bir ahenk kavramı. Edebi metinlerden biri de şiir türüdür. Dolayısıyla şiirdeki ahenge bakalım. Şiirde dize, kelime, hece ve seslerin belirli bir düzen içinde kullanılmasıyla ortaya çıkan uyuma ahenk diyoruz. Şiirdeki ahenk unsurları arkadaşlar, şiirde verilmek istenen duygu, anlam ve şiirin içeriğiyle doğrudan ilişkilidir. Peki bunlar nelerdir? Yani şiirin ahenk unsurları denince aklımıza ne gelecek? Arkadaşlar, şiirdeki başlıca ahenk unsurları arasında redif, kafiye, aliterasyon, asonans ve sözcük tekrarı sayılabilir. Arkadaşlar, bir de şiirde ezgi kavramı vardır. Nedir ezgi? Belli kurallara göre düzenlenmiş, kulağa hoş gelen ses dizisini ifade eden müzik terimidir. Ritim ise bir dizede bir notada vurgu, uzunluk veya ses özelliklerinin durakların düzenli bir biçimde tekrarlanmasından doğan ses uygunluğudur. Yani arkadaşlar, ezgi ve ritim şiir ve müzikte ortak kavramlar. Arkadaşlar zaten sözlü dönem şiirinde ezgi, ritim, ahenk gibi özellikler müzikle sağlanıyordu. Müzikle şiir iç içeydi. Arkadaşlar, sokaktayım kimsesiz bir sokak ortasında dizesini ele alalım. Bu dizede A ünlülerinin ve K ünsüzlerinin tekrar edildiğini görüyoruz. Yani burada ahenk unsurlarından aliterasyon ve asonans var. Kaldırımlar her dize başında tekrar edilerek sözcük tekrarı yani tekrir sanatı yapılmış. Bu da bir ahenk unsurudur. Yürüyorum, görüyorum sözcüklerine baktığımız zaman yor şimdiki zaman eklerini, um kişi eklerini görüyoruz. Yani burada redif gibi bir ahenk unsuru da var. Peki başka kavram var mı? Devam edelim.
Ölçü diye bir kavram var. Şiir incelenirken şiirin ölçüsü de bulunur. Arkadaşlar ölçü şiirdeki dizelerin hece sayısına veya hecelerin ses değeri bakımından denkliğine dayanan ahenk unsuruna denir. Türk şiirinde arkadaşlar 3 tür ölçü vardır. Bunlar hece ölçüsü, aruz ölçüsü, serbest ölçüdür. Hece ölçüsü şiiri oluşturan dizelerin hece sayısı bakımından eşitliğine dayanır. Peki nasıl bulunur? Arkadaşlar Türkçe ünlülere dayalı bir dildir. Ya ünlü harf tek başına bir hece oluşturur veya diğer harflerle birlikte bir hece oluşturur. Bir dizedeki hece sayısını bulmak istiyorsanız ünlüleri sayın. Bir dizide ne kadar ünlü varsa o dizede o kadar hece var demektir. Bir dörtlükte dört dizede aynı sayıdaki heceden oluşuyorsa orada hece ölçüsü kullanılmıştır. Aruz ölçüsü dizelerdeki hecelerin ses değeri açısından denkliği esas alınır. Aruz ölçüsü yoksa, hece ölçüsü yoksa, dizeler şair tarafından herhangi bir ölçü kullanılmadan özgürce oluşturulmuşsa orada serbest ölçü kullanılmıştır. Arkadaşlar hece ölçüsü halk şiiri geleneğinin, aruz ölçüsü divan şiiri geleneğinin, serbest ölçüde modern şiiri geleneğinin özelliklerindendir. Diğer bir kavram nakarat. Arkadaşlar nakarat şiiri oluşturan bölümlerin sonunda tekrarlanan dizelere denir. Halk şiiri geleneğinde bu dizelere kavuştak adı da verilir. Mahlasa geldik. Mahlas şiirde şairin kullandığı takma adı denir. Arkadaşlar eskiden şairler şiirlere imzalarını mahlaslarıyla atarlardı. Halk şiiri geleneğinde mahlas da kullanılır, tapşırma da kullanılır. Halk şiiri geleneğinde şiirin son dörtlüğünde, divan şiiri geleneğinde ise şiirin genellikle son beytinde şairin adı veya takma adı yer alırdı. Arkadaşlar buradaki kavramları şiir üzerinde gösterelim. Hemen burada mahlası görüyoruz. Naçar Karacaoğlan Naçar. Burada Karacaoğlan bir mahlastır. Bu şiiri kimin yazdığını biz şiirin son bölümünde görebiliyorsak orada mahlas var demektir. Bu şiir halk şiiri geleneğinin ürünüdür. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki Karacaoğlan'a biz mahlas da diyebiliriz, tapşırma da diyebiliriz. Peki bu şiirde nakarat var mı? Arkadaşlar burada iki dörtlük görüyoruz. İki dörtlüğün sonunda gamlanma gönül gamlanma dizesinin tekrar ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla burada arkadaşlar bir nakarat söz konusu. Bu şiir halk şiiri geleneğinin bir ürünü olduğundan buradaki nakaratlara kavuştak da diyebiliriz. Arkadaşlar burada dörtlükleri oluşturan her dize eşit sayıda ünlüden oluşmaktadır. Eşit sayıda heceden oluşmaktadır. Her dize 8 heceden oluşmaktadır. Dolayısıyla burada arkadaşlar 8'li hece ölçüsü kullanılmıştır. Yani bu şiir ölçülü bir şiirdir. Milli ölçü olan hece ölçüsüyle kullanılmıştır. Dolayısıyla bu sayfadaki kavramları da buradaki şiir üzerinden somutlamış olduk. Kavramlarımıza devam edelim. Bir de nazım birimi kavramı var. Şiirde anlam bütünlüğünü sağlayan ve şiiri oluşturan en küçük dize topluluğuna nazım birimi adı verilir. Şiirde arkadaşlar dize, beyit, dörtlük, bent gibi nazım birimleri kullanılır. Dizenin paragraftaki cümleye benzediğini biliyoruz. Tek satırdan oluşur. Beyit anlam bütünlüğü olan iki dizeden oluşur.
Dörtlük anlam bütünlüğü olan 4 dizeden oluşur. 3 veya daha fazla dizenin bir araya gelerek anlam bütünlüğü olan bir bölüm oluşturmasını ise bent diyoruz. Arkadaşlar halk şiiri geleneğinin nazım birimi dörtlüktür. Divan şiiri geleneğinin nazım birimi beyittir. Modern şiir geleneğinin nazım birimi dize veya benttir arkadaşlar. Yine kavramlarımıza devam edelim. Redif kavramı. Redif neydi? Şiirde kafiyeden sonra tekrarlanan görevleri aynı sözcük veya eklere redif denir. Yani redifler sözcük şeklinde olabilir, ek şeklinde olabilir. Hem sözcük hem de ek şeklinde birlikte de bulunabilir. Kafiye ise şiirde dizelerin sonunda tekrarlanan ve ahenk oluşturan heceler veya aynı görevde olmayan ancak benzeşen seslere kafiye denir. Şimdi redifle kafiye arasındaki temel fark ne? Redifte görev ve anlam aynı, kafiyede görev ve anlam ortaklığı yok. Sadece ses benzeşmesi var. Aynı seslerden oluşuyor. Benzer seslerden oluşuyor. Kafiyenin de türleri var bildiğiniz gibi. Benzeşen seslerin sayısına göre belirleniyordu bu türlerde. Yani tek ses benzerliği varsa yarım kafiye, iki ses benzerliği varsa tam kafiye, 3 veya daha fazla sesten oluşuyorsa orada zengin kafiye vardır. Bir de arkadaşlar sesteş sözcüklerle yapılan kafiyeler vardır. Yani yazılış ve okunuşları aynı, anlamları farklı olan sözcüklerle yapılan kafiye vardır ki burada cinaslı kafiye diyoruz. Şimdi buradaki kavramları da somutlayalım arkadaşlar. Tuğba dalından uçanlar, cennet kapısını açanlar, uçmak ve açmak fiil, an sıfat fiil, lar ise çokluk ekleri. Öyleyse lar redif, an ekleri ise yine rediftir. Uçmak ve açmak sözcüklerindeki ortak sesler, bakın bunlar farklı sözcükler, sadece ses benzerliği var. Ç sesleri tek ses benzerliğine dayandığı için yarım kafiyedir. Burada olur olur aynı sözcükler kelime halinde redif var. Yaz ve kaz sözcükleri farklı sözcüklerdir. İki ses benzerliği var, tam kafiye. Burada üç ses benzerliği var, zengin kafiye. Burada sesteş sözcüklerle kafiye yapılmış, cınaslı kafiye. Arkadaşlar burada aynı zamanda bir beyit nazım birimi görüyoruz. Şiir incelemede kullanılan kavramlardan biri de şiirin dilidir. Şiirin dil ve anlatım özelliklerini yazınız denildiği zaman sınavda size bu kavramları kullanmanız gerekir. Şiir dili dediğimiz zaman arkadaşlar şairler sanatlı söyleyişler, semboller ve mecazlar aracılığıyla kelimelere yeni anlamlar yükleyerek özgün bir şiir dili oluştururlar. Şiir dili günlük dilden farklıdır. Şiirde zengin anlamlar, çağrışımlar ve imgeler içeren bir dil kullanılır. İmge kavramını da 9. sınıfta görmüştük. Şiirde kullanılan kelimeler ahenk, anlam ilişkisi, çağrışım ve ses değerine göre özel bir şekilde bir araya getirilir. Burada bilmemiz gereken şey şu. Bir şiiri incelediğimiz zaman orada sade bir dil mi kullanılmış, ağır bir dil mi kullanılmış? Sade bir dil dediğimiz zaman ne? Kelimeleri anlıyorsak sade bir dildir. Kelimeleri anlamıyorsak, yani Arapça ve Farsça kökenli sözcükler varsa ve biz bunları anlamıyorsak, eski kelimelerse bunlar, işte böyle şiirlere biz ağır bir dil kullanılan şiirler diyoruz. Halk şiiri geleneğinde sade bir dil vardır. Divan şiiri geleneğinde ağır bir dil vardır. Modern şiir geleneğinde ise arkadaşlar imgesel bir dil vardır. Bakın şöyle.
Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim Allah'ım bu çizgili yüz. Burada arkadaşlar sade bir dil kullanılmıştır. Halk şiiri geleneği de böyledir. Ama şuraya bakın. Levh-i mahfuzu suhandır dili pak nefi. Nefi dışında hiçbir şey anlamadık. Burada nefi şairin adı. Diğer kelimeler Arapça ve Farsçadan alınmış. Dolayısıyla burada ağır bir dil kullanılmıştır. Arkadaşlar bir de imgeden söz etmiştik. Bakın şimdi utançtır tanelenen sarışın çocukların başaklarında. Sarışın çocukların başakları ne demek? Ovadan gözü bağlı bir leylak kokusu. Gözü bağlı bir leylak kokusu ne demek? İşte bütün kelimeleri biliyoruz. Ova, göz, bağlı, leylak, koku, sarışın, çocuk, başak hepsini biliyoruz. Ama şiirde öyle bir araya gelmiş ki biz bunları anlayamıyoruz. İşte anladığımız kelimelerin alışılmış veya alışılmamış bağdaştırmalarla bir araya getirilmesi sonucunda ortaya çıkan söz gruplarına biz imge diyoruz. Anladığımız kelimeler bir araya gelip bize anlamadığımız bir şeyler söylüyorsa arkadaşlar kısacası orada imge var demektir. Arkadaşlar dille ilgili bir de mecazlık ve söz sanatları vardır. Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Arkadaşlar burada ayna kişileştirilmiş. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Arkadaşlar burada benim mi Allah'ım bu çizgili yüz derken şair aynaya bakarak bunu söylüyor. Saçlarının beyazladığını görüyor. Burada bilip de bilmemezlikten gelme yani tecahülü arif sanatı var. Neden böyle düşman görünürsünüz de bir sorudur. Dolayısıyla burada bir istifham vardır. Zaten şakaklarıma kar mı yağdı ne var sözünde de bir mecazlık da görüyoruz. Yani bu şiirde mecazlı, sanatlı bir anlatım kullanılmış. Buna dilin poetik işlevde kullanılması da diyebiliriz. Bir de tema var arkadaşlar. Tema şiirde okuyucuya iletilmek istenen ana duygudur. Şairler genellikle sevgi, özlem, kahramanlık, dostluk, yalnızlık, mutluluk, korku, hüzün, ölüm gibi evrensel kavramları işlerler şiirlerde tema olarak. Bakın burada yaşlılığın verdiği kaygıyı, onun hatırlattığı ölüm korkusunu yani temel evrensel temaların işlendiğini görüyoruz. Arkadaşlar şimdi bu şiir üzerinden gördüğümüz bütün kavramları somutlamaya çalışalım. Sınavda da böyle yapabilirsiniz. Önce en bilinen, en net, hemen görebileceğiniz şeyleri belirleyelim. Bakın burada 3 bölümden oluşan bir şiir var. Peki bu bölümlerde kaçar dize var? Dörder dize var. Yani bu şiirin nazım birimi dörtlük. Burada her dizenin sonunda bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm dizesi tekrar edilmiş. Öyleyse arkadaşlar burada nakarat var. Halk şiiri geleneğinde buna ne deniyordu? Kavuştak. Yine en belirgin özelliklerden gidelim. Arkadaşlar şiirin son dörtlüğünde Karacaoğlan adını görüyoruz. Yani bu şiiri Karacaoğlan söylemiş, Karacaoğlan yazmış. Dolayısıyla arkadaşlar bu onun imzası, mahlası, tapşırmasıdır. Arkadaşlar bakın taş, kardeş, yaş gibi sözcüklerin sonunda görev ve anlamları aynı olan ekler var. Yönelme haleki var. Dolayısıyla arkadaşlar burada redif de kullanılmış. Peki arkadaşlar kafiye var mı? Taş, kardeş, yaş sözcüklerinde A, Ş seslerinin ortak olduğunu görüyoruz. Bunlar ek veya başka bir ortak unsur değil. Sadece ses benzerliği. Dolayısıyla arkadaşlar burada iki ses benzerliğine dayalı bir tam kafiye de görüyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar diğer dörtlüklerde de ahenk unsurlarının kullanıldığını görüyoruz. Örneğin son dörtlükte göçülmez, içilmez, seçilmez örneklerinde mezlerin olumsuzluk eki yani redif, ül, İl, il şeklindeki eklerin edilgenlik eki olduğunu, yani redif, göçmek, içmek ve seçmek sözcüklerindeki ortak ses benzerliği olan ç seslerinin de yarım kafiye oluşturduğunu görüyoruz. Peki bu şiirin teması nedir arkadaşlar? Şiirde bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm derken tema açıkça verilmiş. Ayrılık, yoksulluk, ölüm gibi evrensel temalar işlenmiş. Bu kavramların şaire hissettirdiği duygular yansıtılmış şiirin bütününde. Peki arkadaşlar, bu şiirde nasıl bir dil kullanılmış? Şiirdeki hemen hemen her kelimeyi anlıyoruz. Anlatılmak isteneni de anlıyoruz. Yani sade bir dil kullanılmıştır arkadaşlar. Tapşırmadan dolayı, nakarattan dolayı, dörtlük nazım biriminden dolayı bu şiirin geleneğine halk şiiri geleneği diyebiliriz. Peki arkadaşlar, hangi ölçü kullanılmış burada ahenk unsurlarından, ona da bakalım. Her bir dizenin 11 ünlüden oluştuğunu, yani 11'er heceden oluştuğunu görüyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar ahenk unsurlarından burada hece ölçüsü de kullanılmıştır. Zaten bu da halk şiiri geleneğinin bir özelliğidir. Arkadaşlar şiirde gözden akan kanlı yaşta abartma yapıldığını görüyoruz. Gül beniz gibi söz sanatların kullanıldığını görüyoruz. Teşbihi beliğ diyebiliriz. Yani dilin sanatsal işlevde, poetik işlevde kullanıldığını söyleyebiliriz. Sınavlarda da şiiri arkadaşlar bu şekilde inceleyeceksiniz. Arkadaşlar konumuz burada bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.